Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz ve arkadaşlar bugün PES iki bin on üçe başlıyoruz. Gerçekten arkadaşlar e, bir zamanların e, efsane oyunlarından bir tanesi, işte UEFA Şampiyonlar Ligi'nden ana ligine, e, UEFA e, bir sürü işte ana liginden efsane oluna, efsane olunan dünya oyuncusuna, ligine kadar, kupasına kadar e, her şeyini yapacağız arkadaşlar. Her şeyini oynayacağız. E, kaç bölüm sürer, kaç sezon sürer bilmiyorum arkadaşlar ama e, elimden geldiği kadar bunun videolarını atmaya gayret göstereceğim. Daha fazla uzatmadan hemen arkadaşlar UEFA Şampiyonlar Ligi'ne bir giriş yapalım. E, hedefimiz şampiyon olmak. He, daha fazla uzatmadan hemen arkadaşlar ben ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve hemen size Beşiktaş'ın ilk on birini göstereyim. Eski oyunda e, PES iki bin on üçteki e, şeyleri göstereyim. Cenk Gönen, İbrahim Toraman, Sivo, Kilbert, Uğur Boral, Necip Uysal, Fernandes, Olcay Şahan, Burak Kaplan, Kavlak ve Almeida var. E, hemen e, yedeklere baktığımız zaman da e, İsmail Köybaşı, Oğuzhan Özyakup, Mertcan Demirer, Ee, Demirci, Pektemek, Mehmet Akgün, Emre Özkan var, Kayhan var, ee, Nukan var, Mehmet Akyüz var, Hasan Türk var, Ersan Gülüm var, Quaresma var. Quaresma'yı alalım. İlk on birde oynasın abicim, ilk Kavlak'ın yerine. Hemen ve maçımıza başlayalım arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet, hemen maça başla diyelim. Evet, ilk on birimizde Quaresma var, biliyorsunuz ben e, PES iki bin yirmi üç Mobile'i çektiğim zaman Ee, Beşiktaş kariyeriyle başlamıştım ve UEFA Şampiyonlar Ligi de bakalım Beşiktaş'ımız neler yapacak. Beşiktaş London'a karşı muhteşem bir atmosfer, ee, elli bin kişilik bir stadyum ve işte Beşiktaş'ın, işte görüyorsunuz kaptan, iki kaptan ve UEFA Şampiyonlar Ligi logolu. Evet, hemen buraya geçelim.
It's John Champion and Jim Beglin on commentary duty.
Ve ilk yarıya Beşiktaş başlıyor.
And we're now all set.
Beşiktaş'ımıza başarılar diliyoruz. Şimdi Burak Kaplan. Kaplan açtı ortayı. Bir vuruş.
Into the gloves of the keeper.
Evet. Dakika iki. Hemen kullandılar kale vuruşunu.
Essien. Ivanovic.
Adam döndü birden.
Mikel.
Mikel. İndirdik.
The forward push gains momentum.
Şimdi Almeida. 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 Çekti topu.
Surely he can't miss from here.
Almeida. Almeida dışarı.
The keeper was always safe in the knowledge it was going wide.
Almeida. Beşiktaş etkili geldi.
Well, they just don't come any closer than that.
Bu dakikada Beşiktaş etkili geldi ama golü bulamadı. Şimdi indirdik. Şimdi
Hugo Almeida.
Almeida. Quaresma'dan Burak Kaplan'a.
He's got the man waiting in the box.
Burak Kaplan yine açtı ortayı. Bir hatalı pas gelebilirdi orada.
Oh, great defending.
Şimdi Beşiktaş bırakmıyor.
Essien.
Essien Hazard. Eden Hazard dikiyor ama taç Beşiktaş'ın.
Hazard. Went over the line.
Dakikalar on. Gel kafama kon derler. Necip Uysal. Yine taç. Beşiktaş'ın mı? Evet, tekrar Beşiktaş'ın. Şimdi Mario Fernandes. Uğur Boral. Orada Olcay Şahan var. Olcay.
Here's a strike.
Olcay Şahan vurdu. Kaleci koy.
Safely in his gloves.
Kaleci Çike. Çe. Evet şimdi Almeida.
Hugo Almeida.
Almeida.
Lampard.
Lampard.
Terry.
Terry'den Ashley Cole.
Ashley Cole. fifteen minutes into the first half. Benayoun.
Eyvah. Tehlike. Tehlike.
In the penalty area. Two targets in the box.
Evet, gol arıyor London.
Surely! Hazard!
Çok güzel. Yine pas.
Inside the box now.
Evet, tehlike geliyor derken çok. Evet, hemen kullanalım. Cenk Gönen var kalede. Sivok. Sivok. Verdi pası Burak Kaplan. O da verdi pasını ama.
Intercepted. Hazard.
Evet.
Mikel.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nde bakalım neler olacak sevgili arkadaşlar.
Benayoun.
Bu arada şimdi Burak Kaplan. Burak Kaplan geçti. Burak Kaplan açtı ortayı.
Into the box.
Bir kaleci ikinci pozisyon mu uzaklaştırıyorlar.
Solid defence in the box.
Evet, dakikalar yirmi altı. Şimdi Almeida.
Hugo Almeida.
Hugo Almeida.
In the box.
Almeida!
Goal one. The manager smile, even if only for a moment, as his team takes the first half lead.
Almeida, Hugo Almeida. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor London karşısında. Gol Hugo Almeida.
Look, that was a true master
Gerçekten etkili geldi Beşiktaş. İşte burada Hugo Almeida vurdu.
There is nowhere quite like this for noise.
Çok iyi vurdu.
The capacity crowd getting behind that.
Çok iyi vurdu ve dakika yirmi sekizde gol geliyor. Dakika yirmi sekizde gol geldi. Beşiktaş'ımız bir sıfır üstün.
We've nearly reached the half-hour mark.
Şimdi
Hazard.
Eden Hazard. Evet, bir orada indirdi kafayı.
And they've lost control of the ball.
Burak Kaplan. Şimdi evet, baskı yapmaya çalışıyor. Beşiktaş baskı yapmaya çalışıyor. Baskıyı kazandık. Mario Fernandes topuk pası Quaresma. Quaresma. Quaresma.
Goal in sight.
Quaresma vurdu, kaleci Ç. Peter Ç.
Better shots than that this time, I'm sure.
Dakikalar otuz beş. bir sıfır üstünlüğü devam ediyor.
Essien.
Beşiktaş'ın gol Hugo Almeida.
Mikel.
Evet, orada bir
A timely intervention.
güzel geçti. Taç London'ın. Evet. İlk yarıda tek gol var. Hocam çıkmadı.
Ivanovic. Mikel.
Çok güzel aldı. Quaresma. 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 Quaresma vurdu dışarı.
Took his chances, but that one wasn't going in.
Quaresma.
I think he'll be really pleased with that effort, given he was slightly off balance.
Quaresma. Dakikalar kırk. Gel kafama kırk yap.
Nine minutes left on the clock until one goal divides them.
Ya da gel kafama kır. <laughs> Bazı arkadaşlar diyecek ki e, nereden çıktı bu PES on üç? Burak Kaplan.
He needs support.
Burak Kaplan açtı ortayı. Şimdi Quaresma. Quaresma'dan önce yetişemedi Quaresma ve top taça çıkıyor. Taçı kullandı London. Şimdi çok güzel. Şimdi bir topuk pası geçmedi.
No, it's been cut out.
Dakikalar kırk beş. Bir dakikalık duraklama anı.
One minute being shown on the board. Thumps it long. He's overhit that.
Taça yolluyor Beşiktaş savunması.
Hocam bitir.
The whistle goes signifying half-time.
Ve ilk yarıda sadece tek gol var. O da Hugo Almeida'dan geldi.
Well, you obviously have to give credit to the front for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Evet. Hemen geçiyoruz. Geliyorum arkadaşlar.
They worked tirelessly for me.
Evet, ikinci yarıya kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ikinci yarıya London başladı.
More of the same, please. The gist of the manager's team talk during the half-time interval. No doubt it's what the crowd want too.
Evet, de, tek gol var. Aldı. Pasını aktardı. Uğur Boral uzaklaştırıyor.
Necip Uysal.
Necip Uysal. Necip Uysal. Pasını aktardı Mario Fernandes.
Fernandez.
O da Burak Kaplan'ı gördü ama Uğur Boral'a geldi pas. Uğur Boral. Uğur Boral. Quaresma'dan önce savunma.
Cleared nicely.
Hilbert. Topuk pası geçmedi.
Ah,
Bir tehlike. Gelebilir mi? Güzel bir baskı orada.
Necip Uysal.
Necip Uysal. Necip Uysal. Taça çıkıyor top. Top taça çıktı.
Terry.
Terry'den önce bir savunma.
That was careless.
Hatalı pas.
Mikel. Sturridge.
Ben burayı ayarlayacağım arkadaşlar. Ee, diğer maç olduğu zaman. Şimdi Quaresma.
And suddenly the defence is on the back foot.
Quaresma. Quaresma çekti. Quaresma. Quaresma!
That is nowhere near.
İkinci şutu da girmiyor kaleye.
Well, he caught that one right on the meat.
Hugo Almeida
Cracking effort.
atmıştı golünü. Kolay bir gol atmıştı. Ama bir türlü gol çerçeveyi bulmuyor Quaresma'da.
Benayoun. Mikel. Malouda.
Eyvah, London geliyor. Çok iyi. Çok güzel. Evet, hemen. Bu arada arkadaşlar şu kamera açısını değiştirip geliyorum. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Sivok. Sivok'tan Olcay Şahan. Olcay Şahan'dan Uğur Boral. Uğur Boral. Uğur Boral. Verdi Almeida. Almeida.
Can he find space?
Almeida vurdu Petirçe. Almeida Petirçe.
Sarr.
Almeida gole çok yaklaştı Beşiktaş. Şimdi top geçmedi. Lan ne oldu? Şimdi Burak Kaplan'dan önce Şimdi Burak Kaplan. Burak Kaplan. Burak Kaplan güzel çalım yaptı. Burak Kaplan.
It's one on one.
Burak Kaplan vurdu. Üstten farklı out'a gidiyor.
Turned up too high.
Burak Kaplan.
I think he catches it really well, but there's no accuracy in that.
Çalım attı ama yetmedi. Çalım attı ama yetmedi. Şimdi Hugo Almeida.
Hugo Almeida.
Bu sefer o geliyor. Hugo Almeida geliyor. Hugo Almeida vurdu, korner.
Here's the go. Corner as the keeper punches that one.
Peter Cech gerçekten burada yeteneğini konuşturuyor.
Oh, they'll battle for this in the middle.
Bir kafa gelmedi.
Three targets in the area.
Şimdi Uğur Boral
Across.
açtı ortayı. Mario Fernandes indirdi. Orada neler oluyor? Orada neler oluyor? Dakika yetmiş dört.
Lampard.
Beşiktaş'ın bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor derken şimdi aldık.
Almost seventy-five minutes on the watch now.
Alamadı.
Raul Meireles.
Alamadık.
Terry.
Terry. Of, Hilbert. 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 Hilbert.
Surely!
Hilbert muhteşem bir gol, tam köşe.
It's lead could now decisive.
Hilbert. Farkı iki yükseltiyor Beşiktaş.
They worked it and worked it until they had a space.
Hilbert.
And didn't he take it well? A resounding finish.
Gerçekten kendisi getirdi topu ve kendisi attı.
Well, it's so rare to see that.
Hilbert. Beşiktaş farkı iki yükseltti.
Raul Meireles
Quaresma. Quaresma. Quaresma.
arrives in the box.
Quaresma çekti. Quaresma.
Quaresma!
Quaresma. Oyuncunun sekiyor.
He got a piece of that one.
Kaleci Peter Cech alıyor.
Safely into the keeper's gloves.
Orada oyuncuya çarptı, dakikalar seksen. iki sıfırlık üstünlüğü devam ediyor Beşiktaş'ın.
Hazard.
Eden Hazard.
He wants him to cross it from here.
Essie'ni verdi. Sağ kanattan geliyor London.
Cuts the ball into the edge of the area.
Açarsa ortayı tehlike. Vuramadı. Vuramadılar. Necip Uysal. Necip Uysal top geçmedi, dakikalar seksen beş.
We're into the last five minutes. Benayoun. Oh, foul there. Free kick in a very dangerous position.
Faul mü?
A ball in. They must be wondering what they have to do to beat this goalkeeper today.
Evet, şöyle hemen bir dikelim. Almeida harika bir pas. Almeida. Almeida çekti.
The box now.
Almeida Peter Cech.
Manuel Fernandes.
Mario Fernandes. Necip Uysal sağda Hilbert var.
Necip Uysal.
Hilbert'e doğru.
Supported here for a cross.
Hilbert. Hilbert açtı ortayı.
He crosses in.
Vuramadı. Orada Almeida'ya geldi. Almeida'dan şimdi atak devam ediyor.
Really solid defending.
Son dakikalar artık.
Ball in.
Kafa gelmedi.
Got his head to it.
Ne oluyor orada? Orada neler oluyor?
Good clearance.
Ve maç sona eriyor. Beşiktaş UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yirmi yedinci dakikada Hugo Almeida'nın attığı golle bir sıfırdı.
With this performance, they've blown away any doubts surrounding how ready they really were coming into this game.
yetmiş yedinci dakikada Hilbert'in attığı golle iki sıfır bitiyor.
Well, it's definitely not the result everyone was expecting, but it just goes to show you that the big boys can be beat with the right discipline and, of course, the right work.
Evet. Almeida ve Hilbert, Hilbert'in golleriyle Beşiktaş kazanıyor.
So many thanks to Jim Beglin, and that
Evet, bir sonraki maçımız Paris Saint Germain'le oynuyoruz arkadaşlar. Hemen kupa bilgisinden göstereyim. Ee, gruplarda e, C grubundayız. E, üç puandayız. Paris Saint Germain üç puanda. E, üçüncü Valencia, London. E, diğer gruplara baktığımız zaman da Ajax, Juventus, Clash, Benfica, Real Madrid, Bambuly, Panathinaikos, Lille, Manchester United, Milan, Olympiakos, Dinamo Zagreb, Porto, Schalke sıfır dört, Spartak Moskov, Montpellier, Herold, Bayern Münih, Dinamo Kiev, Galatasaray, Zenit Petersburg, North London, Kopenhag, Malaga, Celtic. D grubunda Barcelona, Shakhtar Donetsk, Anderlecht, North Jylland, Beşiktaş. Evet ve C grubunda Beşiktaş ile kariyerimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ee, videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sevgiyle kalın.